Tekrar merhaba efendim. Asiltürk özel yayınımız devam ediyor. Saadet Partisi Konya Milletvekili Abdulkadir Karaduman bizlerle. Abdulkadir Bey hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz. Kırmadınız bizi, seyahat halindesiniz sanırım.
Doğru.
Evet, Asiltürk'ü konuşuyoruz. Oğuzhan Asiltürk'ü bir yıl oldu diğer aleme göçeli. Konuklarımıza soruyoruz, evet, özlem, hasret, şefkat eksikliği ya da nitelemesi var. Sizde yani ilk Sayın Asiltürk'ün göçüşü ve bir yıllık bu süreç ne uyandırdı? Tabii ki bir çınar gitti ama sizin düşünceleriniz de önemli. Merak ediyoruz. Buyurun.
Evet. Tabii ben öncelikle Millî Görüş Hareketi'nin merhum lideri ve Yüksek İstişare Kurulu Başkanımız Oğuzhan Asiltürk ağabeyimizi rahmetle, minnetle ve hasretle yad ediyorum. Mekanı cennet, makamı âli olsun. Cenab-ı Hak en sevdiğine komşu eylesin. Elbette ki Millî Görüş Hareketi açısından 52 yıllık Millî Görüş mücadelesinin öncülerinden olmuş ve hayatının son yani özellikle 10-12 yıllık zaman dilimi içerisinde de Millî Görüş Hareketi'nin liderliğini yapmış. Milletimize, ülkemize ve bütün milli görüşçülerin üzerinde de hakikaten son derece büyük emekleri olan Oğuzhan Asiltürk'ün vefatı ve geçen bu bir yıllık zaman dilimi hakikaten yani üzerinde emeği olan her insan için büyük bir eksiklik, büyük bir yokluk ve aynı zamanda büyük bir hüznü ortaya koymuştur. Özellikle yani gençlik jenerasyonu açısından ifade edecek olursak elbette ki Erbakan hocamız yani bir ekoldür, bir okuldur. Herkesin Erbakan hocamıza muhabbeti farklıdır. Ancak yani biz özellikle gençliğin Erbakan hocamıza çok yakın bir çalışma ortamında bulunmamamızdan kaynaklı olarak özellikle son dönemde Oğuzhan ağabeyimizin gençlikle doğrudan ilişkisi çok güçlüydü.
Hı hı.
Gençler üzerinde çok yoğun bir emeği ve bir ilgisi vardı. Dolayısıyla bu açıdan baktığımız zaman hareketin gençleri, yani milli görüş gençliği aslında bir abisini kaybetmiştir. Çünkü yani biz ne zaman başımız dara düşerse, ne zaman çalışmalarla ilgili bir umutsuzluğa kapılsak sürekli Oğuzhan abimizi ziyaret eder, kendisiyle görüşür ve kendisi de her zaman Yani gerek nasihatleriyle gerek abiliğiyle kendisi bize yardım eder, kendisi bize yol gösterir, ufuk açar. Abiliğini hiçbir zaman bizden esirgemezdi. Dolayısıyla Milli Görüş gençliği abisini kaybetmiştir. Bu açıdan da bir abinin eksikliği bu bir yıllık zaman dilimi içerisinde hissedilen bir husus olmuştur.
Hı hı. Abdülkadir Bey, peki nasıl tanımlarsınız? Konuklarımız farklı farklı şekilde değerlendiriyor. İstikamet üzere bir yol izliyordu diyor. Bazıları sertti ama o sertlik sadece İslami imani davalardaydı ve kırdığını düşündüğü zaman da gidip tekrar sarılıp gönlünü alabiliyordu. Sizin yani Sayın Asiltürk'ün farklı bir yönü olarak betimlediğiniz noktası ne olabilir? Siz nasıl tanımlarsınız?
Evet, tabii ki yani Oğuzhan Bey hakikaten yani birincisi yani tavizsiz bir kişiydi. Yani bir şey eğer inancımıza, Allah ve Peygamberinin ortaya koymuş olduğu kurallara, emir ve yasaklara uygun değilse asla onu ne parmak hesabıyla ne hesap makinesiyle ölçmeye ya da birileri bu meseleye ne der ya da bizi beğenenler, yanımızda olanlar bu meseleye ne der, nasıl bir tepki ortaya koyar gibi bir yaklaşıma asla sahip olmazdı. Dolayısıyla bu yönüyle ben Cenab-ı Hakk'ın ayeti kerimesinde emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayetini bütün iliklerine kadar, hücrelerine kadar yaşamaya gayret gösteren bir muvahhid, bir Müslüman, bir mücahitti. Yani önümüze bir konu geldiği zaman, siyasi bir meseleyle karşı karşıya kaldığımız zaman, genel bir hususla karşı karşıya kaldığımız zaman o hiçbir zaman yani kim ne der sorusuna göre bir tavrın içerisine girmezdi. Yanımızda olanlar bize ne der, karşımızda olanlar bize nasıl bir tepki verir gibi küçük hesapların peşinden asla ama asla koşmayan bir kişi olarak her zaman en net ölçülerle Allah ve Resulü ne dediyse biz de aynısını ortaya koymamız, aynısını yaşamamız gerekir. Çünkü eğer biz inanırsak üstün olabiliriz şeklindeki inancıyla ben Cenab-ı Hakk'ın emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayetini en güzel şekilde kuşanmış muvahhid, mücahit bir Müslüman olarak kendisini tanıdım ve beraber çalışma imkanımız da oldu. Hakikaten en zorlu dönemlerinde en yakınında olan kişilerden olma bahtiyarlığına sahip olan Bir kişi olarak da bütün meselelerde kendisine ne sorarsak soralım, kendisine hangi konuyu istişare edersek edelim, hiçbir zaman nefsani bir kararı değil, hiçbir zaman konjektürel bir meseleyi değil, hiçbir zaman şartları ya da zamanı değil, her zaman hakkı ve adaleti gözeten bir kişi olduğuna biz bütün şartlar içerisinde şahitlik etmiş olduk.
Hı hı. Peki size tavsiyeleri neydi? Gençlere özellikle tavsiyeleri neydi?
Evet, tabii birincisi, yani her gittiğimizde özellikle şunu da ifade etmem gerekir. Biraz önce yani gençler açısından Oğuzhan ağabeyimizin yeri hakikaten bambaşkaydı. Bunun en somut örneklerinden birisi de Oğuzhan abimiz hayatında nice teşkilat programlarına gitti, nice toplantılara katıldı. Ancak hayatında katıldığı son toplantı ve teşkilat programı gençlik kollarımızın yaz kampıydı.
Hı hı.
Geçtiğimiz yıl Eylül ayının başında biz kendisini davet ettik. Düzce Akçakoca'da gerçekleştirdiğimiz yaz kampında gençlerimizle bir araya getirmiş olduk. Ve özellikle yani milli görüş çalışmaları açısından da katıldığı son toplantı buydu. Orada da biz kendisini ziyadesiyle dinlemek ve müstefid olmak noktasında bir husus yaşamıştık. Dolayısıyla her zaman bize şunu öğütlerdi.
Hı hı.
Yani ne yaparsanız yapın ancak mutlaka inancınıza sarılın. Her zaman birincisi bunu öğütlerdi. Yani Allah ve Resulü ne bunu yaşamaya gayret gösterin. İnancınızı iyi bir şekilde öğrenin, iyi bir şekilde araştırın ve şuurlu hale gitmenin mücadelesini ortaya koyun ve yanı başınızdaki insanları da şuurlandırmanın mücadelesini verin. Ve bir taraftan bunu yaparken yani inancımızı yaşamak, bir taraftan inancımızı insanlara aktarmakla ilgili bir husus ve bir gayret içerisine girmemiz gerektiğini ifade ederken, diğer taraftan da özellikle insanlara tebliğ yaparken de kırıcı olmayın. İnsanlara davanızı anlatırken onları uzaklaştıracak, onları kıracak, onları ötekileştirecek bir dili değil, Allah ve Resulü'nün bize göstermiş olduğu şekilde her zaman hikmetle, güler yüzle davanızı insanlara anlatın. Aksi halde siz eğer öfkenizle, siz eğer bir takım kendi nefsani duygularınızla kin gütmek suretiyle insanlara tepki gösterirseniz, o zaman bu söylediğiniz şey İslami olmaktan çıkar. O zaman bu tebliğ yapma misyonunun dışına çıkar. Siz kendinizi tatmin edersiniz. Ancak bu yapmış olduğunuz şey İslami bir tavır ve tutum olmaktan çıkar. Dolayısıyla her şart altında hikmetle, güler yüzle davamızı insanlara anlatmamız gerektiği hakikatini de bize her zaman anlatırdı ve biz bütün gençlere de bunu aslında ortaya koyardı. Ve şartlar ne olursa olsun, yani hangi zaman diliminde olursak olalım, hangi şartlar altında olursak olalım, asla inancımızdan taviz vermememiz gerektiğini, asla ilkelerimizden, temel esaslarımızdan taviz vermememiz gerektiğini her zaman bizlere öğütler, her zaman bu yolda mücadele etmemiz gerektiğini ifade ederdi. Elbette ki eksiklerimiz olduğu zaman bizlere kızardı. Bizlere yani bir takım hususları da çok sert bir şekilde söylediğini de biliriz. Ancak biz bunları söylediği zaman da bunu inancımızdan dolayı söylediğini de bilir ve her zaman nasihatlerini dinler ve bir işi onunla istişareli bir şekilde yaptığımızda da sonunda Cenab-ı Hakk'a hamdolsun ki ne kadar doğru bir iş yaptığımızı onunla istişare ettiğimiz zaman nefsimize ne kadar ağır gelse de onun söylediklerine riayet ettiğimizde neticenin ne kadar başarılı ve ne kadar kıymetli bir netice aldığımızı her defasında hamdolsun ki görürdük.
Hı hı. Abdülkadir Bey, fazla da yormak istemiyorum sizi, son sorum olsun. Unutamadığınız tabii birçok anınız var ama bir tebessüm oluşturacak bir anı aklınıza geliyor mu? Aktarır mısınız bize?
Evet, tabii birçok anımız var.
Hı hı.
Yani birçok defasında kendisiyle yaptığımız yolculuklar var, birlikte yaptığımız toplantılar var. Özellikle son dönem hakikaten çok böyle konuştuğumuz hususlar oldu. Ancak şunu ben yani bir husus olarak ifade edebilirim. Yani dinleyenler açısından da ben önemli olduğuna istinaden ifade edebilirim.
Hı hı.
Yani partimizin bir geçim ittifakı çalışması çerçevesinde Trabzon'da bir çalışma yürüttük, bir basın toplantısı gerçekleştirmiş olduk. Ve bunun neticesinde de Ankara'ya sonraki gün döndüğümde rahmet olsun Oğuzhan abimiz aradı. Mutlaka görüşmemiz gerekir. Basın toplantısında yanlış bir takım şeyler ifade ettiğimi, bunun neticesinde de görüşmemiz gerektiğini söyledi. Hemen yanına gittim, oturduğumda o basın metninde yani gazete bir manşet çıkarmış. Bizim tek derdimiz geçim derdidir çerçevesinde bir hususu gazete manşet yapmış. Bunu bana anlattı, dedi ki insanların bugün tek derdi geçim derdidir diyebiliriz. Ancak bizim tek derdimiz geçim derdidir diyemeyiz. Zira bizim tek bir derdimiz varsa o da hakkı hakim kılmaktır. Bizim tek derdimiz, tek amacımız budur. Elbette ki insanların ekonomik sıkıntılarını gündeme getirebilirsiniz. Bunlara değinebilirsiniz. Ancak bizim tek bir derdimiz varsa o da hakkı hakim kılmaktır dedi. Tabii metinde böyle bir husus yoktu. Gazete bir şekilde işgüzarlık yapmak suretiyle böyle bir manşet atmış. Ancak bu hususları ifade etmiş olması ben çok kıymetli bulduğumu, yani bu ölçülerde, bu hassasiyette, bu ince ayar Meseleye bakış açısından dolayı da hakikaten çok mutlu olmuştum.
Hı hı.
Kendisine de bunu ifade etmiştim. Bu hususta kanaatimce böyle en öğretici, yol gösterici anılarımızdan bir tanesi.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Varsa eklemek istediğiniz buyurun. Yoksa uğurlayalım sizi.
Ben teşekkür ederim. Tabii Kudüs TV'nin özellikle bu hafta yapmış olduğu yayın programlarıyla birlikte merhum liderimiz Oğuzhan Asiltürk'ün özellikle anma ve anlama çerçevesinde yapılan çok kıymetli yayınlar var. İnşallah yapılan bu programlarında Oğuzhan Asiltürk Bey'i anlamamıza, onun gösterdiği istikamet üzere yolda olmamıza vesile olmasını ben bir kere daha Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. İnşallah onu anlamamıza vesile olur. Bu vesileyle bir kere daha rahmetle, minnetle ve hasretle yad ediyorum. Mekanı cennet olsun.
Amin. Peki, hoşça kalın.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz. Saadet Partisi Konya Milletvekili Abdulkadir Karaduman bizlerle birlikteydi.